Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün VIP kulübündeyiz. Tekel 35 milyon deneyeceğiz. Bakalım nasıl olacak. Şanslı elimiz güzel. Biri çift açsa bu el kafa bile atar yani. Harika bir elimiz var. Ama hala açık değil. Bakalım nasıl olacak. Ya bunların şirket olma ihtimali var ama bakalım nasıl olacak. Tahminlerimce Celal'le Enes şirket. Bak 11'e attı. Ya işte var ya şu an ne desem bilemiyorum ya. Valla küfür mü etsem, sövsem mi? Cidden bu tarz insanlardan çok sıkıldım. Yemin var ya küfür edeceğim. Kendime yakıştıramıyorum valla küfür etmeyi. Cidden insan bütün ağzının tadını kaçırıyorlar. İnşallah bir işe çekerim de. Bak onu da aldı. İnşallah bir tane işe çekerim de. Bunları kurduğu tezgaha oturturum da hiç sanmıyorum. Bakalım nasıl olacak. Ve büyük ihtimal bitirecek şimdi onu. Ve bitirdi. Ya daha bitiremedim. Ya şu an bir işe çekemedim ya, ona yanıyorum. Hadi be sistem, ver bir işlek de bunları kurdu tezgaha oturtayım ya. Ve 7'yi alacak ve bitti. Yemin ediyorum var ya bunları küfür etmeyi bile demeye şikayet bile etmedim.